Demedim. Yani sadece bana haciz geldi dedim. Dikkat ettiyseniz yani herhangi bir...
Bu yeterlidir benim için.
Şimdi ben meslek hayatımın tamamını özel hayat, özelde çalışarak e, devam ediyorum. Özelde çalışan bütün hekimlerimizin e, Tabipler Odası'na üye olma mecburiyetimiz var. E, dolayısıyla ben hep üyeyim Tabipler Odası'nın. Ancak e, son birkaç yıldır belli sebeplerle e, aidatımı ödeyemedim. E, bizim buradaki yani aidatı ödememekteki şey Tabipler Birliği bizimle konuşabilirdi. E, pandemi sürecinde on dört Mart gibi bir süreçte e, bu haciz işlemi bize e, ulaştı. Hastaneye e, bize yönetime çağırdılar. İşte böyle haciz var hakkınızda diye. Bunun üzerine ben kendi e, çok sosyal e, medyayı iyi kullanmama rağmen bunu paylaşma ihtiyacı duydum. Sebebi şu: Tabipler Birliği kamuda çalışan hekimlerimizden herhangi bunun mecburiyeti yok. Özelde çalışanlar çalışabilmek için Tabipler Birliği'ne üye olmak zorunda. Üye olabilir. Ben bunun gönüllülük esasına uygun yapılması e, taraftarıyım. Bu zaten hani tartışılan bir konu muhtemelen. E, eğer Tabipler Birliği'nin bir başka bir hani e, burada e, vurgulamak istediğim konu, Tabipler Birliği'nin son e, beş on yıldır e, hekimlerin kendi özlük haklarıyla, hekimlerin veya sağlık çalışanlarının genel sıkıntılarıyla değil, paramedikal dediğimiz tıp dışı başka faktörlerle, başka e, konularla ilgilenmesi benim ciddi bir e, Tabipler Birliği'ne karşı da bir e, özgüven eksikliğim var. Yani onların benim hakkımı savunmadığını düşünüyorum ve ben eğer mecbur olmamayı istiyorum. Yani ben istersem gönüllülük esasına göre Tabipler Birliği'ne üye olabileyim, istemiyorsam da olmayayım. Yani amaç buydu. Yani şu andaki hukuki prosedür nedir bilmiyorum. Yani Tabipler Odası'na biz tabii ki aslında hekimiz, kendi odamıza sahip çıkmamız gerekir. Ancak şu andaki ister e, genel e, merkez, ister Bursa Tabipler Odası'nın e, bizim haklarımızı ön plana tutacak bir politika izlemesi halinde tabii ki ben kendi odamın, kendi meslektaşlarımın yanında olurum. Bir tepkimiz yok. Zaten şu anda kanun olarak mecburum. Yani haciz bunu zor şartlar altında da olsa ödemek zorundayım. Avukat ücretlerini de ödeyeceğiz.
Diğerlerini de ödeyeceğiz. Yani ödememe şansımız şu anda kanun olarak var mı bilmiyorum. Yani siz daha iyi bilirsiniz. Bizim Tabipler Birliği'nden ayrılalım illa şey, ama bunun gönüllülük esasına ve herkese eşit, kamuda çalışana da eşit, özelde çalışana da eşit olması gerekiyor diye düşünüyorum. Ya onun haciz şeyi de gelseydi keşke.
Hatta çıktısını alsak daha büyük.
Biraz geç oldu.
Evet.
Tamam.